Canlı yayın sonunda geliyor. Ne zaman? Yarım saat, bir saat tam emin değilim ama bugün içerisinde gelecek. L C R metre ile eski bir devrenin üzerindeki, eski bir kaynak makinesine ait bu devrenin üzerindeki kapasitörlerin sağlık durumuna bakacağız. Hepsini değiştireceğim büyük ihtimalle ama en azından ne kadar kötü durumdalar, ne kadar iyi durumdalar onlara bir bakacağız. L C R metrede kapasitör, e, e, inductance, capacitance, resistance'ın baş harflerinin birleştirilmesinden oluşturulmuş bir zımbırtı. Ee, değişik şeye benz şeyden farklı, e, multimetreden farklı, multimetrenin yapamadığı, çoğunlukla yapamadığı ölçümleri bununla yapabiliyoruz. İsteseler multimetrenin içine eklerler mi? Eklerler, eklemiyorlar. <laughs> Yani o yüzden gidip ayrıca bir cihaz almak gerekiyor. İlgisi olanlar varsa bakabilir. Sonunda büyük ihtimalle geyik yapmam ama belli de olmaz.